Unicornlar kalkın. Kahvaltı vakti. Unicornlar. Hadi uyanma zamanı.
Kalkıyorum. Ben de kalkıyorum.
Günaydın. Hadi bakalım. Renkli konfleks yiyeceğiz bu sabah.
Yay!
Biraz sana. Biraz da sana.
Ben renkli kompleks çok severim.
Şimdi süt ekleyelim. Hı? Uh-oh.
Ne oldu?
Süt bitmiş.
Ne yapacağız? Nasıl yiyeceğiz kompleksi?
Bize süt gerek. İstersen inekten süt getirebilirsin.
Tamam. Merhaba inek, biraz süt alabilir miyiz? Tamam. Hadi süt alalım. Ah, taze taze süt. Teşekkür ederim inek süt için. İşte geldi.
Süt geldi. Hemen koyalım.
Dur. Dur. Ben pembe süt istiyorum.
Pembe süt mü?
Evet.
Nasıl?
Biz unicornuz. Pembe süt severiz.
Pembe süt mü? Nasıl bulacağımı biliyorum. <laughs>
Merhaba inek.
Merhaba inek. Sana sihirli pembe ot getirdik. Bize pembe süt verir misin? Ver yesin. Bütün otu bitirdi. Sanırım artık pembe süt sağabiliriz. Hadi sağalım.
Uuu, bu bize bir yeter. Teşekkürler inek.
Teşekkürler inek.
İşte geldik ve pembe süt getirdik.
Hadi kaseleri doldur bakalım.
Oo. Ve benim için.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.